Merhaba arkadaşlar. Evet, size silah önerisinde bulunacağım. Yardımcı olur kesinlikle. Ee, tabii oynanış tarzınıza, zevkinize göre değişiyor ama özellikle S M G grubu bu oyunda benim favori grubum. Tabii Rush oyuncuysanız, e, ufak haritalarda oynamayı seviyorsanız o zaman, e, birkaç önerim olacak size. Yani Ground War falan oynuyorsanız e, durum biraz farklı ama normal T D M, Kill Confirmed ya da Domination modları oynuyorsanız size söyleyeceklerim var arkadaşlar. Denemenizde fayda var. Evet, başlayalım. Uzi. Uzi Delta benim oyundaki favori silahım ve bununla başlamak istiyorum bu hafta. Her hafta bir silah önereceğim. Ee, her silah grubundan bir iki tane ve, e, S M G grubundan Uzi. Sebeplerine gelince, şimdi Assault grubu, e, normalde birçok oyunda tercih edi-, edilir. S M G'de edilir de Assault'ta biraz daha uzağa vurabiliyorsun, biraz daha, e, genel yapısı daha güçlü diyebiliyoruz ama, e, Uzi sizi bu konuda yanıltıyor. Çünkü Uzi'yi aldığınız zaman şöyle bir avantajınız var. S M G'de normalde kısa mesafelerde büyük avantajlarınız oluyor. Seri bir şekilde ateş ettiği için daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Daha hızlı kayabiliyorsunuz. Ama silahlar biraz daha güçsüz oluyor Assault grubuna oranla. Ama, e, bu oyunda bir tane hile mi desem, hile demeyeyim. Hile gibi olmuş çünkü silah. Silah Assault grubundaki silahların gücüne denk. Aynı zamanda hızlı hareket ediyorsunuz. Yakın, orta, uzak mesafe hepsini alıyor arkadaşlar. Bir şarjörle orta mesafe diye tabir edebileceğimiz noktadan dört adam alabiliyorsunuz. Normalde S M G'lerle bir şarjörle, yani otuzluk maksimum olur ortalaması. Şarjörde otuz mermi olur. Onunla çok iyi denk getirirsen orta mesafede ikiyi bilemedin iki buçuk adam şeklinde alırsın ama bu Uzi farklı. Bu Uzi'nin ayarları size Assault'un gücünü veriyor ve dört adama kadar bir şarjörle şarjör değiştirmeden alabiliyorsunuz beyler. Ve bunun ayarlarına gelince, şimdi benim Almanca olduğu için size göstererek yapacağım. Ee, şu anki durumu Platinum. Ee, Assault ve S M gru-, gruplarını komple açtım, ben altın yaptım. Renklerde, e, özellikle belirli kamuflajlarla harmanladığın zaman çok güzel oluyor. Bakın beyler.
F S S Karabiner Pro. Uzaklık, mermi hızı ve tepme. Bunlar artı olarak ve, e, nişan alma ve biraz hızı yavaşlatıyor. Ama tabii bunu diğer perkle, eklentilerle tekrar düzelteceğiz. Kombinasyonda değişecek olay. Evet, birincisinin dördüncüsü, öyle diyelim. Pardon. Evet, Karabiner Pro. Evet, lazer yok, optik yok, stok yok. Üst katta, yani üst tarafta sadece F S S Karabiner Pro. Alta gelince, evet bu arkadaşlar yine tepmeyi, e, azaltıyor. Nişan almayı, e, azaltıyor aynı zamanda ama onu dediğim gibi diğer eklentilerle telafi ediyoruz. Evet, bu çok önemli. Demeci ve uzaklığı arttırıyor. kırk bir A E otuz iki. kırk bir A E otuz iki şarjörü. Evet, grip'e gelince ortadaki deminki bahsettiğimiz olay, yani, e, nişan alma hızını diğer perk biraz azalttığı için burada tekrar onu telafi ediyoruz. Bir de koşma esnasında nişan almanız, yani hipfire'ı. Ki hipfire inanılmaz iyi bir silah. Ve tabii ki benim vazgeçilmezim el çabukluğu, hızlı şarjör değiştirme. Beyler bu, e, kombinasyonu tabii açmak için, e, belirli görevler var. Onu gerçekleştirmeniz lazım. Örneğin Karabiner Pro, ondan sonra şurası. Bakın şu şarjör olayı. kırk bir A E otuz iki. Bunu açmanız için belirli görevler yapmanız lazım. Biraz kasmanız lazım. Şimdi kimi arkadaş hemen silah alıyor. İlk başta deniyor. Aa, ne kadar kötü. Çoğu silah beyler, eklentiler gerçek, doğru. E, eklentilerle harmanlamadığınız sürece kötü olabiliyor. Yani bu ayarı denemeden silah hakkında yorum yapmayın lütfen. Yani bu ayarla de oynayın. Zaten benim, e, yayınladığım videolarda da mevcut. Makro kullanmıyorum beyler. Hile zaten kullanmıyoruz. Hile kullansak oyundan zevk almayız. Bir anlamı olmaz. Zaten kullansam dört beş K D M olur ama bir ay sonra oyunu silerim. Bir sonraki oyunu beklerim. Yani hile kullananları da anlamıyorum. Yani ne makro kullanıyoruz ne başka bir şey kullanıyoruz. Her şeyi doğal şekliyle oynuyoruz ki bir zevki, bir tadı olsun. Yaptığın şeylerin, emeklerin bir, e, anladınız işte demek istediğimi. Yani kendi başarınla yaptığın şeylerin, e, tadı farklı olur, zevki farklı olur. Bu haftaki önerim Uzi. Ufak haritalar, agresif oynuyorsanız bu silahtan iyisi yok S M G'de beyler. M P yedi falan diyenler olacak. M P yedinin de tabii ayarları var ama M P yedinin, e, belirli dezavantajları da var bu silahla kıyasladığın zaman. Bu silah her şeyi içinde barındırıyor beyler. Yakın, orta, hipfire, uzak, Yani e, birçok haritada, örneğin Shothouse'da millet duvardan duvara silah kasıyor. E, long shot'ı aç- açmak için. Bunda long shot'ı yapıyorsun duvardan duvara, hiç kasmadan, yaslanmadan bile alabiliyorsun. Her headshot'ları çok iyi alıyor beyler. Çok güçlü bir silah. İkinci, üçüncü kurşunda. Ve bu ayarları e, bu hafta tavsiye ediyoruz. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Sağlıcakla kalın.